Zile Kalesi'ni geziyorum Part 2. <laughs> Yani herkes böyle diyor ama ben de artık böyle yapmak zorunda kaldım. Çektiğim görüntüler profesyonel ama seslendirme tamamen amatör. Burada DJI Mini Pro 4'ün sensör ayarlarını yapıyorum ve ayarları zorluyorum. Yani gözüm arkada kalmadan yolda yürürken bu drone'un yapabilecekleri sınırları zorlamak istiyorum ve de şu anki ortamda buna çok müsait. Zile Kalesi biliyorsunuz Roma İmparatoru Komutan Sezar'ın geldim gördüm yendim dediği o tarihi sözleri söylediği kale. Veni, Vidi ve Vici. Şu anda içi bir piknik alanı gibi ve müzesi bulunan tarihi dokusu korunmuş ender kalelerden birisi. Bu bilgileri anlatırken de drone'un peşimden gelmesi tabii ki yüreklerimi ağzıma getiriyor ama sınırları zorlayacağımı söylemiştim. Ben de mecburen drone'un girebileceği küçüklükteki alanlardan, ağaçlardan girmesi için zorluyorum. Bu da part 3'te.